İnsanoğlunun ilk atası Adem ve Havva yasak elmayı yedikleri için cennetten kovulmuşlardır. Ancak Adam and Eve Otel'de insanoğlu sanki yeniden cennetle buluşuyor. 97 bin metrekare alana kurulu devasa tesiste tam 497 oda var. Tesisin en büyük özelliklerinden birisi ise havuzu.
Suyun üzerinde yürümek mümkün mü? Elbette fizik kurallarına göre bu mümkün değil dünyamızda. Ama Adam and Eve Otel, yani bizim anlayacağımız şekliyle Adem ve Havva Oteli'nde bu mümkün çünkü diğer dünya, yani cenneti yeryüzüne indirmek amaç ve insanlara bu konforu, bu güzellikleri sunmak. Ayrıca bu havuzun suyun üzerinde yürümek dışında bir özelliği daha var. Dünyanın en uzun havuzlarından bir tanesi çünkü bir uçtan diğer uca tam 104 metre.
Spa merkezi misafirlerin tatilde sağlık ve güzellik terapileri alabilmeleri için tasarlanmış. Üstelik de son teknolojiyle geleneksel yöntemler bir arada kullanılıyor.
Gülşen Hanım merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. İyiyim, sizler iyisiniz.
Bizler deyiz, çok teşekkürler. Hakikaten otelin konsepti, otel demeye pek aslında dilim varmıyor. <laughs> Onun için biraz ben konsepti sizden almak istiyorum. Çünkü çok değişik mekanlar var. Elbette amaç tatil ama sırf tatilde değil. Dolayısıyla siz biraz Adam and Eve Spa'yı anlatır mısınız? Nasıl? Sizin farkınız ne?
Oteli gördünüz, gezdiniz. Yani otelin kendi konseptine uygun olarak sadelik ilkesi üzerine kurulmuş 5000 metrekarelik bir spa alanı burası.
Hı hı. 5000 metrekare, devasa bir şey dolayısıyla.
Siyah, evet, devasa.
Peki yani şimdi spa bizim ülkemizde bir hayli yeni bir konsept. Aslında kültürel olarak belki eski <laughs> ama söylem açısından yeni. Dolayısıyla bizim kültürümüzdeki yeri nedir? Spa'nın önemi nedir insanlar açısından? Ve siz nasıl bir yaklaşımla misafirlerinize bunu sunuyorsunuz?
Aslında son yıllarda spa kültürü bizde çok fazla gelişti ve oturdu. Bizim kendi klasik hamamlarımızla aslında eski gelenekçi spacıyız biz ama bu kavram biliyorsunuz son yıllarda çok daha farklı modernize oldu. Tabii ki genel anlamda bu işin içine su, talasso, termal tesisler hepsi bir araya girdiği zaman ortaya çıkan bir kavramdır. Ve spa kültürünün özünde ruhsal ve fiziksel arınma vardır. Bizim de amacımız tabii ki Eden Spa'ya gelen herkesin bu rahatlamayla hem fiziksel hem ruhsal rahatlamayla buradan çıkmasını sağlamak.
Peki yani Burada spa suite'lerinde 1 ila 8 saat arasında kiralayarak, değil mi, zaman geçirebiliyorlar.
Evet.
Dolayısıyla bu masajların dışında başka neleri içeriyor? Yani ne yiyip ne içiyorlar? Herhalde burada beslenmelerine de onların dikkat ediyorsunuz.
Burası aslında tam bir oda konforunda. Bir misafirimiz içeriye girdiği andan itibaren bizim onun için zaten hazırladığımız sürprizlerimiz, özel hizmetlerimiz mevcut.
Hı hı.
Öncelikle gördüğünüz gibi içinde hamamı var.
Hı hı.
Önce bir kese köpükle başlayıp arkasından güzel bir jacuzzi keyfi. Belki içine şarap koyabiliriz, süt koyabiliriz. Şarabın biliyorsunuz dolaylı yoldan detoks etkisi var.
Aa, çok müthiş bir şey.
Cildi beslemek için süt koyabiliriz, aromatik yağlar koyabiliriz. Bir çeşit aslında müthiş bir jacuzzi keyfi olmuş olabiliyor. Arkasından da geliyoruz, kendine çok güzel bir masaj veriyoruz. Burada alabileceği masajlar tabii ki belirli masajlar. Aldıktan sonra en tatlı tarafı odayı biz terk ediyoruz. Peki ondan sonra misafir burada ne yapar?
Hı hı.
İsterse yataklara uzanıp o masajın devamındaki keyfi sağlar. İsterse televizyon seyreder, isterse bu güzel terasta oturup yataklarda keyif yapar. İsterse onun için hazırladığımız özel şaraplardan yudumlayabilir ya da meyve tadabilir.
Hı hı.
İstediği her şeyi yapabilir. Ama burası onun kendi özel alanı. Ve yalnız kalıp kesinlikle hiç kimse rahatsız etmiyor.
Yani kimse rahatsız etmiyor.
Süre bitiminde kendiliğinden rahatlıkla buradan çıkabiliyorlar.
Odalarına çekilebiliyorlar.
Kesinlikle.
Peki Gülşen Hanım, şimdi hamam dediniz. Hani hep spadan bahsediyoruz ama hani geleneğimizde var dediniz. Peki hamam var mı?
Hamamımız süper.
İyi ki sormuşum yani.
Şu anda dünyadaki en dizayn hamama sahibiz diyebilirim. Gerçekten kubbesi olmayan, içerisinde renk terapileri olan 250 metrekarelik müthiş bir hamamımız var. İçeri girdiğiniz zaman öyle ferah, öyle rahat, huzurlu ki az sonra gezdiğiniz vakitte göreceksiniz ve ona istinaden ona ekleyerek bir de ılıklık alanımız var. Yine çift katlı, hem yukarıda hem alt katlı dinlenme alanlarımız var. Kendine özel müzik sistemi var. Müthiş partiler de yaptık o alanda.
Aa, müthiş bir şey.
Hamamımız dünyada bir tane.
Spa'nın kalbi Türk Hamamı da ilginç konseptiyle dikkat çekiyor. Hamamın ışıklandırmaları ruh halinize göre kırmızıdan maviye kadar inanılmaz tonlarda yansıyarak sizi rüyalar alemine götürüyor. Gözlerden uzak olmak içinse VIP Spa hizmetinizde. Bir de spa'da öyle bir bölüm var ki burada yarım saat bile geçirmeniz bir tatile bedel.
Evet efendim, burası da otelin spa suite'i. Spa suite'i ne derseniz hemen açıklayayım. Her taraf bembeyaz, bir kere kendinizi cennette gibi hissediyorsunuz. Üstelik de size ayrılan bu minik spa merkezlerindeki bunlardan otel içerisinde tam 10 tane var. İster sevgilinizle, ister eşinizle, isterseniz çoluğunuzla, çocuğunuzla geliyorsunuz ve spa'nın tüm nimetlerinden yararlanıyorsunuz. O tüm nimetler neler mi? Gelin beraber gezelim.
Peki ya odalar? Onlar da krallara layık güzellikte. İşte Adam and Eve'in kral dairesi. O da tam 1000 metrekare. Dekorasyonda sadelik öne çıkarken ışık oyunları burada da başınızı döndürüyor. Ruhunuzu ve bedeninizi bir güzel dinlendirdikten sonra sizi rüya gibi bir gece bekliyor.